Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyanın en iyi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hileli Tren 2019 oynayacağız. Bir dakika. Benim bunu kaç dakika olmasını görmem lazım. 17 falan filanmış. Gençler, şimdi sizlerle ben video çekiyordum, video kapanmış. Ben de boş boşuna konuşuyorum. Ben ne kadar salağım ben. <laughs> Gençler, bugün sizlerle Bruno Fernandes mi? Tamam, çıkın, eğleniyoruz biz. Hadi bay bay. Bruno Fernandes gel lan buraya. Fer. Biz değil, Bruno Fernandes. Ve bakın, dıt dırıt rıt rıt, my name is Tom. Bruno Fernandes en sevdiğim orta saha Bruno Fernandes. <laughs> İki tane Bruno Fernandes. Gençler, Tomane almıştım. Tomane artık 70'lik olmaya hazır. 70'lik Tomane. Tomane. Ve bakın, tekniğe bir basıyorum, 78'lik de Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Gençler, yeni kanalımın adı nasıl olmuş? Baba oyun, baba oyun, baba baba. Şarkı çıkartmak üzereyim ha. Şarkıyı gençler birkaç ay ya da sene sonra şarkımızda bir şarkı yapacağım. Zaten şarkıyı sadece kendi kanalım. Benim kanalımı takip edenler görebilecek çünkü öyle ünlü şeyleri falan göndermeyeceğim. Sadece benim kanala diss şarkısı gibi bir şey. Ama hiçbiri diss şarkısı olmayacak. Böyle attığım laflar falan filan. Atacağım laf bile yok. Sadece böyle hani normal pop şarkılar oluyor. Onun gibi bir şey yapacağım ama hızlı sürümü. <laughs> Big Box Challenge gibi.
Welcome to this thrilling encounter between these two teams.
Hadi be. Kendin yap oyuncusu çıkmıyor. Ben kendim oyuncu yapmak istiyorum. Forvet ya da sol bek çıksın da. Gençler, oyuncu çık. Kendin kur oyuncularından sol bek çıkarsa Roberto Carlos'u yapmayı planlıyorum. Çünkü Roberto Carlos ne yapayım?
So we're underway and the
4 saniye. Roberto Carlos 4 numara giyiyordur inşallah. Ben niye gösteri maçını kabul ettim? Benim kabul ettim. Tam tersi reddetmem lazımdı. Geçen 80'lik bir Bruno Fernandes gördünüz mü? Bakın şimdi göreceksiniz.
80'lik Bruno Fernandes. 71'lik Tomane gördünüz mü? Şimdi göreceksiniz. 70'lik gördünüz mü? Şimdi gördünüz. <laughs> Gençler, kanalımın ismi eski adıyla mı güzeldi? Bu adımı daha iyi olmuş. Aklıma bir şey gelmişti. Adımı değiştireyim lan. Bu nasıl bir ad? Direkt yazmışım oraya kendi adımı. Artık kanalımızın adını Baba Oyun yazarak bulabilirsiniz. Baba. Babo değil. Baba. Baba Oyun yazınca zaten direkt bizim kanal çıkıyor. Baba Oyun. Uf, çok yakıştı ama bu isim. Yani fotoğraf falan çektim. Gerçekten baba oyuna yakışan bir fotoğraf. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Welcome to this eagerly awaited meeting of these two teams.
Gençler, biliyorsunuz ki bu oyunun hilesi çok kolay indiriliyor ve çok az internetinizi yiyor. Bu oyunun hilesiz, hile olmayanını indirin, daha fazla internetinizi yer. Hem bu yapacağınız şey oyun silindi ya. Oyun silinmiyorsunuz da dosyada kalıyor. Dosyalardan tekrar geri indirip tekrar en baştan takım kuruyorsunuz ama. Onu unutmuşlar. Onu yapmamışlar salaklar. İnsan bari onu yapar. Tamam, hile. Para hilesi sadece istiyorum. Zaten sadece para hilesi var. Bakın gençler, bu hangi oyuncu tahmininizi bekliyorum. Ben de tahmin edeceğim. Altın bir oyuncudur. Altın. Gümüş de olabilir. Altın çıktı. Marie. Marie. Uf abi, bu adamı çok seviyorum. Marie. O adamın şutu falan çok iyi. Bir de böyle sarı kart, böyle şey kart oldu mu daha iyi oluyor adamın. Normalde zaten şutu kaçtı bu adamın? 80'den daha fazlaydı ortası. 80'den daha azdı. Da onu bile diyemem. O kadar güçlü yani. Hiç 71'lik Tomane gördünüz mü? Şimdi görürüz. Hiç ya da 72'lik Tomane gördünüz mü? Şimdi görüyorsunuz. Bakın 72'lik Tomane. Hiç 81'lik Bruno Fernandes gördünüz mü? Görüyorsunuz 81. Abi bu oyunun adı Dream League 2019. Error verir. Beyin 419. Beyin error verdi.
Maria'yı koyuyorum. Kimin yerine koyacağım Maria'yı? Bu adamı. Takip Modric. Şaka yaptım. Şaka lan Modric. Modric. Busquets de girsin. Takım full sarı yapacağım. Jefferson'u girsin. Ronaldo gitsin lan. Gitsin, sevmiyorum zaten. Ronaldo'yu sevmiyorum. Sevmiyorum. İnşallah boşa konuşmuyorumdur. Sevmiyorum. Sevmiyorum. Ronaldo puh diyorum. Yuh diyorum. Atma bir gol diyorum. Adam dinliyor mu ki? Gençler bakın, gördüğünüz gibi bu takım efsane takım. Efsane, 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 efsane. Sus lan, adam artistliğe kalkıyor. Ana benim kalecime de sarı lazım. Benim kalecim siyah Altay. Bir tane de siyah oyuncu. Sonra Reme Carrillo geldi. Carrillo efsane oyuncu, şutu falan 92. 92 şuttu, ben oyuncuyu seviyorum zaten. Cinano. Nihai rüya takımı. Rüya takımı değil bu. Gerçek takım. <laughs> Ne kadar espri ama. Çok ilginç. Çok bayılıyorum. Bunu kimin yerine koyacağım tahmin edin. Devri. Çok iyi bildiniz. Bravo. Sergio Ramos'u beni biçin yine de Sergio Ramos'u bırakmam. Onu altın yapmayı tercih ederim. Çünkü adam çok iyi oynuyor. Çünkü çok iyi müdahaleler var. Çünkü adamın ayaklarını çok iyi kırıyor. Ve ben sarı. Hayır istemiyorum. Sizin kime artistiniz var birader. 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 Bila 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 bila. Bile bile konuştum baba oyun kanalına.
Oh, just look at this lineup. The crowd.
Bile bile konuştum baba oyun kanalına. Bile bile konuştum baba oyun kanalına. Baba oyun, baba oyun. Şimdi koydum babasına. Oo, baba oyun, baba oyun, baba. Gençler aklıma bir şey geldi. Messi yerine hiçbir oyuncu almak istemedim. Messi'yi sarı yapacağım. Bu delili kimse yapmaz. Messi zaten gümüş oldu. Messi siyah lan yaparım. Tomaneniz nerede? Ay tomanem gitti. Ay totom gitti. Tomanenizi aldık birader. Üçte vardık artık tomane sizin içinizden geçer. İnşallah geçebilir ama. Sarı ol lan. Sarı oldu. Messim sarı artık. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Sarı Messim var. Sadece kaç oyuncu? 1, 2, 3. Sadece 3 oyuncu. Sadece 3 oyuncu var. Bak. Sadece 3 oyuncu kaldı. Bir tane siyah olması lazım. Çünkü takım çok kötü.
Gençler bu oyun size bir hile gösteriyor mu? Yakından şut atarsanız garanti kolayla bitti gitti. Görüşürüz, bye. 90'lık mı? Bizim yüzlük altayımız var kardeş, istemiyoruz. Sen onun yerine yüzlük şey koysana kardeşim, yüzlük bir oyuncu. Gençler bakın oyunda Joao Felix var. F yazıyorsunuz. Tamam mı? Gidiyorsunuz. Bakıyorsunuz. Falcao, Fred falan görüyorsunuz ama aşağılara inmeyi unuttunuz. Aşağılara inin bakın kimi görüyorsunuz? Joao Felix. Joao Felix. Joao Felix. Joao Felix. Ama almayacağım çünkü adamı seviyorum da almayacağım. Neyse Pesquin 21 videosu gelir diyorsanız gelir. İsterseniz yaparım yani. Ve sol bek.
What a magnificent signing. The fans can't believe it.
Sol bek geldi. Onu şey diye oynattım. SP. SP. SP değil. CB. CB de değil. İşte defans ya. Kimin yerine, kimin yerine? Geçen çok sessizlik oldu.
This team have got their man. Can he help them to success?
KR zaten Fenerbahçe'de oynamadı mı? Tekrar geldi adam. Adam bizde kurtulmak istiyor. Biz adamı geri alıyoruz lan. Böyle bir şey yok. Bana ne lan? Ben kendi iskomu kendim yaparım. Boşuna para giderse de gitsin, bana ne? <laughs> Bana ne? Bana ne? Şunu da bana ne? Bana ne? Bana ne? Kulaklar çınladıysa bana ne? Bana ne? Şimdi kulakla. Bana ne? Bana ne? Terörist'e sıçar. Hayır, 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 hayır. Gençler 90 kişi hazır mısınız? Yes, go. 90 90 olan. Adamsa 90 olursun. Risk adam değilse de olmazsın. Bana ne? Adam olmalısınız. Bana ne? Bana ne? Şimdi gençler o kadar para verdim ya. Şimdi altın orta saha çıkıyormuş tam istediğim tarz. O paraya acırım ben, parasını hırsız ama yine de paraya acırım. Paraya acırım, paraya gidip bu para. Oğlum, seni sarı yapmazsam adam değilim.
Hadi gençler, ben adam değilim. Hadi gençler gidelim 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 gidelim. Keyya'yı bikelim. Gençler artık olur değil mi sarı? Sarı gelmesin. Sarı gelmesin istemeyiz istemeyiz istemeyiz. Yuh. Hadi. Ve sarı. Sarı oldu iskamızda. Şimdi artık sarı. Oha 4 tane. Oha 5 tane. Oha 6 tane. Oha 7. Oha 8. Gerçekten 8 tane mi atladı, bana mı öyle geliyor? Uf abi takım full sarı, bir şu bayağı şey olmuş. O bayağı aşmış kendini. Sana ne?
The manager's playing a 4-5-1 formation.
Gençler hadi be, oyuncu oluştur. Gelmiyor, gelmiyor. Gel gel gel. Pıka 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 pa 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 akıllım ama akıllı ama da gebereminde beraber bakalım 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 bakalım. Gençler Tomane'ye ben 80 şut gücünü yaptım. Gençler bu videodan bu kadar. Baba Oyun kanalına abone olabilirsiniz. Bu videoya like atabilirsiniz. Diğer videolara da like atabilirsiniz. Onlara hala Baba Oyun kanalında duruyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.